iki bin on yedi sorularını çözmeye başlayacağız. Tempomuzu düşürmeden tüm hızıyla devam edeceğiz. iki bin on yedi yılının çıkmış tarih alan eğitim sorularını çözmeye başlayacağız. E, tabii videolar hakkında yorum yapmayı, beğeni yapmayı sakın unutmayalım. Ve abone olmayı da unutmayalım. En azından sizin de katkınız olursa çok çok seviniriz. iki bin on yedi alan eğitim sorularına baktığımızda ilk sorumuz Sultan Abdülaziz'in bin sekiz yüz altmış yedi yılında Avrupa seyahati sırasında kullandığı vagonu öğrencilerine göstermek isteyen bir öğretmen aşağıdakilerden hangisine gerçek veya sanal gezi düzenleyebilir? Yani kısaca Abdülaziz'in Avrupa seyahatini gerçekleştirdiği Saltanat Vagonu'nun sergilendiği müzeyi bize sormuştur. iki bin on yedi alan eğitiminin en eleyici sorusuydu hocam. Zaten biliyorsunuz Saltanat Vagonu Rahmi Koç Müzesi'nde sergilenmektedir. E, zaten Sultan Abdülaziz Osmanlı Devleti'ne yurt dışı seyahatlerine çıkan ilk padişahtı. Avrupa'dan borç para almak için bu seyahatlerini gerçekleştirecekti. İkinci sorumuza bakalım. Dersinde elektronik web ve web tabanlı haritaları kullanarak kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'nin yayıldığı coğrafyayı kavratmaya çalışan bir tarih öğretmeni öğrencilerin hangi mekan türüne ilişkin algısını geliştirmeyi amaçlamıştır? Sevgili hocalar, mesela şöyle düşünün, bir harita kullanıyor. Öğretmen diyor ki işte burası Söğüt, burası Domaniç, işte burada Osmanlı kurulduğu yer burası. İşte ilk ele geçirdiği beylik burası, sınırların batı yönüne genişletmiştir. Hocam harita üzerine gösteriyorsa fiziki mekandır. Fiziki mekan diğer ismi mutlak mekan olarak da bilinir. Görece mekan bir mekan zaman içerisindeki değişimi, önemini yitirmesidir hocam. Yer olarak mekan bir mekan diğer mekanlardan ayıran özelliktir. Tarihi mekan hocam, e, bu da insanların geçmişinde değer atfedilen mekanlardır. Yani geçmişte kullanılan mekanlardır. Neydi mesela? Yerebatan Sarnıcı, Göbekli Tepe, Çatalhöyük, bunlar aklımıza gelsin. İmge mekan ise mekana gidemiyoruz ama ne yapıyoruz? Mekanı hayal ediyoruz. Nasıl hayal ediyoruz? O mekanın temsiline bakarak, fotoğrafına bakarak ya da çeşitli e, kitaplardan okumalar yaparak o mekanı zihnimize hayal ediyorsak buna imge mekan diyoruz hocalarım. Üçüncü sorumuza bakalım. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersi öğretim programında yumuşama dönemi ve sonrası ünitesinin Türk dış politikasındaki gelişmeleri açıklar adlı kazanımı kapsamında. Bak buraya kadar bir şey yok. Kıbrıs meselesine değinilmesi istenmektedir. Hangi mesele? Kıbrıs meselesi. Adem öğretmen öğrencilerin bu konuda dokümanlara dayalı araştırmalar sonucu elde edilemeyen bilgilere ulaşmalarını ve iyi bilinen olaylara yeni yorumlar getirmelerini amaçlamaktadır. Yani diyor ki Kıbrıs meselesiyle ilgili farklı kaynaklara ulaşmak istiyor. Bak diyor ki dokümanlara dayalı olmayan araştırmalar sonucu elde edilemeyen bilgilere ulaşmak istiyor. Yani dokümanda olmayan, yazılı kaynaklara olmayan bilgilere ulaşmak istiyorsa en uygun e, faaliyet hangisi olur hocam? Arşivlerden belge toplama. E zaten yani bundan bahsetmiyor. Yerel tarih olmaz. Tabii ki de sözlü tarih olur değil mi? Sözlü tarih neydi? Yakın tarihte meydana gelen bir olayla ilgili araştırma yapmak için E, o olay tanık olan biriyle sözlü mülakat yapmaktı. Sözlü mülakat yapmaktı hocam. Daha önceki yıllarda sözlü mülakatın aşamalarını sormuştu hocalarım. Dörte bakalım. Ee, yukarıdakilerden hangileri tarih eğitiminde postmodern bakışın yansıması olarak gösterilebilir? Yani postmodern tarih anlayışının özelliklerini bize sormuş. Bu da biraz hani şıklardan bulabileceğiniz bir soru. Burada bir kere postmodern tarih anlayışını bilmek lazım. Nedir postmodern tarih anlayışı? E, bu yaklaşıma göre klasik tarihçilerin yaptığı tanımların, tarihle ilgili tanımların artık yetersiz olduğu öne sürmüştür. İşte çoklu bakış açısını geliştirmesi gerekir, dil becerisini geliştirmesi gerekir. Aynı zamanda e, bunun dışında birçok tarih için değinmediği konulara değinmek lazım ve tarih olaylar içerisinde yer alan sıradan olaylarını, sıradan kişilerin tarihe dahil edilmesini istiyor. O zaman hocam birinci öncüle bakalım. Tarihin kaçınılmaz olarak ilerlemeye dönük olduğuna yönelik iddialara karşı tepki göstermek. Bak bu tersten bir cümledir. Sizi muallakta bırakan bir cümledir. Ne diyor hocam? Diyor ki tarihin kaçınılmaz olarak ilerlemeye dönük e, olduğuna yönelik iddialara karşı tepki gösteriyor. Yani buna karşı gelenlere tepki göstermek. E bu postmodern yaklaşım olur. Tek yönlü bakış açılarını temel alan tarihi reddetmek. Evet bak ne dedik? Çoklu bakış açısı diyorsak demek ki hocam burada tek yönlü bakış açısını reddediyoruz. üç. Dili bir şeyleri açıklama yolu, yolu olarak kabul etmek yerine eleştirel olarak analiz etmek. Hani dil becerisini geliştirmesinden de bahsettik. Üçünü de alırız. E seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi çok kültürlü bir tarih öğretim anlayışıyla örtüşmez? Çok kültürlü, farklı bakış açıları değil mi? Empati aklımıza gelsin. A şıkkıyla başlayalım. Kültürel farklılığa sahip öğrencilerin kendilerini toplumun bir parça, parçası olarak hissetmelerini sağlamak. Evet, farklı kişileri, farklı grupların biz e, tarihin bir parçası olduğunu e, hissettirmemiz gerekir. Çoğunluk kültürden öğrencilerin çok kültürlü bir toplum koşullarına hazırlanmalarına yardımcı olmak. Yani çoğunluk kültürden çoklu kültüre hazırlık yapmalarına yardımcı olacağız. Demokratik sınıf ortamlarında demokrasiyi deneyimleme fırsatı sunarak, e zaten demokrasiyi deneyimlemek diyoruz. Direkt çok kültür tarihi anlayışı aklımıza gelsin. Farklı kültürlerin yaşam biçimlerinin ve bakış açılarının eşit ölçüde saygı hak ettiğine vurgu yapmak. Yani ki farklı kültürlere, yaşam biçimleri, bakış açılarına eşit ölçüde saygıyla yaklaşacağız. E bu da çok kültürlü bir yaklaşımdır. E şıkkına bakalım. Toplumsal birliğin korunması amacıyla farklılıkların giderilmesini sağlamak. E şimdi diğer şıklarda farklılıkları saygı duymaktan bahsediyor. E şıkkında ise farklılıkların giderilmesi gerekir demiştir. Yani örtüşmez. Şimdi bu soruyu hocam siz konuyu çalışarak yapamazsınız. Bunu şıklardan bulursunuz. Tarihçilikte yeni bir anlayış getiren Annales ekolü ile ilgili hangisi yanlıştır? Hocam Annales ekolüne dikkat edeceğiz. Annales ekolünün temsilcilerine sormaktalar. Ben mesela bu sene Fernand Braudel'den soru bekliyorum hocam. Sorabilirler. Yalan bilgisi yalan eğitimde sorulabilir.
Evet. O zaman analiz ekolü ilgisi, ilgili hangisi yanlıştır? Temeli Fransa'da atılmıştır. Evet. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Lucien Febvre, bakın Lucien Febvre ve Marc Bloch ikisi de analiz ekolünün kurucularıdır hocam. Bunlar bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Fransa'da Strasbourg Üniversitesi'nden ders verdikleri sırada bu ekolü kurmuşlardı. Bunlar karşılaştırma tarihi benimsemişler, sosyal tarihçi benimsemişler, sıradan insanları da tarihe dahil etmek istemişler. Sayı ve istatistikler öneminden bahsetmiştir. Başka ne diyeceğiz? Mesela bunlar karşılaştırmalı tarihi de benimsemişler. Karşılaştırmalı tarih. Başka? Tarihin disiplinler arası çalışması gerekir demiştir. Bak bu cümleleri görürseniz aklınıza analiz ekolü gelsin. Analiz ekolünün kurucuları Michael McCarthy değil. Kimdir hocam? Az önce söyledik. Lucien Febvre, Marc Bloch'tur hocam. Marc Bloch sorusu zaten iki bin yirmi birde de soruldu. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet. Tüm hızıyla devam ediyoruz. Zeynep öğretmen on birinci sınıf tarih dersinin ilk üç ünitesiyle ilgili uyguladığı kısa cevaplı sınavda öğretim programının ünitelere verdiği ağırlığı göz önünde bulundurarak ilk ünite için sekiz, ikinci, üçüncü ünite için beşer soru hazırlamıştır. Buna göre Zeynep öğretmen ölçme aracını hazırlarken hangisini dikkate almıştır? Bak öğren-, öğretmen burada ne dikkat ediyor? Bak diyor ki e, buradaki üniteye göre, yani eğer ünite çok uzunsa fazla soru sormuş. Ünite kısaysa az soru sormuş. O zaman burada hocam neye dikkat etmiş? Kapsam geçerliliğine dikkat etmiş, değil mi? Kapsam geçerli. Kapsam geçerli iki kez soruldu alan eğitimde hocalarım. Dikkat edeceğiz. Burada Zeynep öğretmen kapsam geçerliliğine dikkat etmiştir. Bu basit bir soruydu zaten. Bir tarih ders kitabı sayfasında konuyla ilgili fotoğraflar neden sonuç ilişkisi göz önünde bulundurularak düzenlenmiş ve fotoğraflar arasında ilişkinin varlığı yönünü belirterek oklar konulmuştur. Bak ne diyor hocam? Diyor ki konuyla ilgili fotoğraflar var burada. Bu fotoğraflar arasında neden sonuç ilişkisi kurulmuştur? Ve bunlar arasındaki e, varlığı nasıl belirtmiştir? Okla belirtmiştir. Diyor ki işte bu fotoğraf buraya, işte burası buraya. Bak bütünlükten bahsediyor değil mi? Aralarındaki ilişkiden bahsediyorum. Neden sonuç ilişkisi? E neden sonuç ilişkisi varsa aslında burada ne vardır? Bütünlük vardır diyeceğiz değil mi? Bütünlük olduğunu söyleyeceğiz. Görsel tasarım ilkelerinden bütünlüğe dikkat edilmiştir diyeceğiz hocalarım. Son iki sorumuz kaldı. Dokuzuncu soruya bakalım. Emine öğretmen Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini işlerken öğrencilerine bir kavram testi uygulamış ve testin sonucunda öğrenciler inkılap, ihtilal, isyan, darbe, ıslahat, reform, tekamül, tanzimat kavramlarından kavramları tam olarak bilmediklerini tespit etmiş. Emine öğretmen bu sorunun üstesinden gelmek için kavramlar, ilişkiler, aşamalı düzen, çapraz bağlantılar Göstermeyi hedeflemiştir. Hocam bak, eğer kavramlar arasındaki ilişkiden bahsederse çapraz bağ, çapraz bağlantılar dediği için burada kavram haritası diyeceğiz değil mi? Mesela burada bak inkılap kelimesi var. İtilal kavramı var, isyan kavramı, darbe, bütün bu kavramlar arasında neyi bulmaya çalışıyor? Öğrenci bunları öğrenmekte zorlanıyor değil mi? O yüzden burada Emin öğretmen ne yapıyor? Bu sorunun üstesinden gelmek için, yani bu kavramları öğretmek için ne yapıyor? Aralarındaki ilişki kurmaya çalışıyor. Aşamalı bir düzen, çapraz bir bağlantı kurmaya çalışıyorsa kavram haritasından bahsediyor diyeceğiz hocam. Zaten mesela inkılap, ihtilal, isyan, darbe bunlar hep birbirine yakın kavramlardır. O yüzden bu kavramlar arasındaki ilişkiyi tespit etmek için kavram haritasını kullanmıştır diyeceğiz hocalarım. Şimdi gelelim onuncu sorumuza. Son sorumuz. Türk üçgeni kavramına yönelik etkinlik örneği hazırlayan tarih öğretmenin bu konuyu tarih dersi öğretim programlarına göre hangi ünitede işlemesi gerekir? Türk üçgeni derken aklımıza Uygurlar gelsin. O zaman hocam burada nereye bakacağız hocam? Osmanlı'yı geç, Selçuklu'yu geç, Türk İslam Devleti'ni geç. İlk Türk devletlerine ordu değil hocam. Burada ilk Türk devletlerinde sanat diyeceğiz değil mi? Cevabımız A seçeneği olacaktır hocalarım. Böylece iki bin on yedi soruların çözümünü yaptık sizlerle. Videolar hakkında yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.